Merhabalar efendim. Hassan bin Sabit Hazretleri ve bir heyetin Müslüman olması. Sevgili Peygamberimiz, ey Hassan, müşriklerin, kafirlerin yüz karalarını ortaya koy. Cebrail aleyhisselam seninledir. Eshabım silahla harp ettikleri gibi sen de dilinle, şiirlerinle harp et buyurdular. Hicretin dokuzuncu senesinde Beni Temim kabilesinden bir heyet esirlerini almak için Medine'ye geldiler. Yanlarında en meşhur hatiplerini ve şairlerini de getirdiler. Müşrik Utarit konuştu, kabilesini öldü, övdü. Sabit bin Kays ayağa kalktı. Allahu Teala'nın büyüklüğüne, Peygamberimizin methine dair bir konuşma yaptı. Onun bu hitabı gelen heyeti fevkalade tesir altında bıraktı. Sonra da gelen heyetin şairleri şiir okumaya başladılar. Şairlerden biri bir kaside okudu ve bitirince Peygamberimiz Hassan bin Sabit'e kalk ya Hassan, bunun şiirine de karşılık ver buyurdu. Hassan bin Sabit böyle bir vazife üzerine sevindi, aşk ve şevkle ayağa kalktı. Temim kabilesinin şairinin söylediği şiire karşılık aynı vezin ve aynı kafiyede uzun ve pek mükemmel bir şiir kaside okudu. Bu şiirinde İslamiyet'in üstünlüğünü gayet açık bir dil ile ifade etti. Bunu dinleyen Temim heyeti ve bilhassa hatip ve şairler hayretler içerisinde kaldılar. Gelenlerden Akra bin Habis kendini tutamadı ve şöyle dedi. Allah'a yemin ederim ki bu zata, Muhammed Aleyhisselam'a yani her zaman ona bizim bilemediğimiz bir yardım geliyor. O muhakkak, muhakkak muvaffak oluyor ve olacaktır da. Her şeyde herkese üstün gelecektir. Onun hatibi ve şairi bizim hatiplerimizden, şairlerimizden üstündür. Sesleri de seslerimizden daha canlı ve gürdür. Akra bin Habis bu sözleri söyledikten sonra Peygamberimizin yanına yaklaştı ve kelime-i şehadeti getirerek Müslüman oldu. O Müslüman olunca bu heyette bulunanların hepsi de toptan Müslüman oldular. Bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselam hepsine birer hediye verdi. Onlardan alınmış olan bütün esirleri de serbest bıraktı efendim. Fi emanillah.